Şükran Duymanın Faydaları. Bolluk Bereket Formülü Aydanur Aktaş Hıra. Şükran duymak, sahip olduklarının değerini onlara sahipken bilmektir. Hayıflanmak, olmayana odaklanmak, sahip olduğumuz şeyin değerini bilmemizi ve şükran duymamızı engeller. Hoşlandığımız şeylere olduğu kadar hoşlanmadığımız şeyler için de şükran duymayı başardığımızda büyürüz. İşte o zaman yaşadığımız zor ve acılı deneyimlerin değerini fark eder ve bize sunduğu armağanlarını da görebiliriz. Böylesine derin bir farkındalık zihinde ve ruhta büyük dönüşümler yaratır. Hayatımızdaki huzur, şükran duygumuz oranında vardır. Şükran duygusunun azlığının göstergeleri kıskançlık, şikayet, hayattan memnuniyetsizlik, pişmanlık, huzursuzluk ile sürekli bir doyumsuzluk hissi ve bir şeyler eksik duygusudur. Şükran duygusu, sahip olduklarımızla yetinmek ve pasif bir kabulleniş şeklidir. Şükran duygusu, sahip olduğumuz şeylerin onlara sahipken değerini bilmek ve daha fazlasına yer açmak demektir. Şükran duygusu olanı çoğaltır. Yaşayacak olduğumuz güzel duygularımıza mayadır. Bu yüzden olandaki hayrı görmek ve şükür etmek çok önemlidir. Her deneyimin içinde alınacak dersler vardır. Farkındalığımız arttıkça şükrümüz de çoğalır. Farkındalığın olmadığı yerde inanç vardır. İnanç, deneyimlenmemiş düşüncedir. Size bir şekilde fayda sağlamış olan insanlara sözlerinizle ve davranışlarınızla şükran duyduğunuzu ifade etmek için her fırsatı değerlendirin. İnsanlara teşekkür etmek sadece ince bir davranış değildir. Yürekten edilen bir teşekkür o insanı yüreklendirerek faydalı insan olmasına vesile olur. Şükran duygusu tüm olumlu ve güzel duygularımızın anasıdır. Şükran duymak, gelecek güzelliklerin gizli umududur. Şükran duymak, hayatın değerini bilerek dolu dolu yaşamaktır. Güneş parlarken şükran duymasını bilmezsen, yağmur doğanda kabul görmez. Değer bilmek sadece havanı değil, hayatını da değiştirir. Sen yeter ki şükran duygunu kelimelere dök.
Şükran duygusu hayatı yaşanmaya değer kılar. Karmaşayı düzene sokar. Sorunları armağana dönüştürür. Şükran duygusu yaşamın kutsanmasıdır. Hayatında olan ve olmayan her şey için şükret. Bazen istediğin şeylerin gerçekleşmemesi senin için büyük bir şanstır. İstediğini sandığın şeylerle gerçekten ihtiyacın olan şeyler farklıdır. Bir şey gerçekleşmiyorsa daha iyisi olacağı içindir veya sen hazır değilsindir. Telkinler. Telkinleri tekrarlayarak zihnine yerleşmesine ve düşüncelerinizin doğal parçası olmasına izin verin. Nefes aldığım ve sağlıklı olduğum için şükürler olsun. Sahip olduklarımın değerini bildiğim için şükürler olsun. Kendi istediğim hayatı yaşadığım için şükürler olsun. Kendimi ve diğer herkesi oldukları gibi kabul edebildiğim için şükürler olsun. Bu kabulle birlikte kendimi daha huzurlu hissettiğim için şükürler olsun. Başkaları benimle birlikte olmaktan mutlu. Çünkü onların içindeki iyiyi ortaya çıkarmalarına yardımcı oluyorum. Bu beni mutlu ediyor. Şu anda kendime zaman ayırdığım ve kendi değerimi bildiğim için şükran duyuyorum. Bolluk ve bereket bilincim her gün gelişiyor. Ekonomik koşullarım her geçen gün artıyor, çoğalıyor. Nereye dönsem bir fırsatla karşılaşıyor ve değerlendiriyorum. Para bir enerji, değiş tokuş sembolü. Enerjim yükseldikçe yaşamımda bolluğu yaratıyorum. Bolluk ve bereket benim en doğal hakkım ve bana kolaylıkla geliyor. Huzurlu, dengeli ve güven dolu bir hayata sahibim. İçimdeki güç uyandıkça korkularım yok oluyor. Sakin, dingin ve rahatım. Özüme güveniyorum. Kazanmak, başarmak, üretken olmak için doğdum. Hayatın her alanında bolluğu kendime çekiyorum. Büyük düşünüyorum, büyük düşündükçe bolluğun hayatıma akmasına izin veriyorum. Bolluk ve Bereket Formülü Aydanur Aktaş Hira.